Geleneklerimize aykırı olmasına rağmen davul zurna eşliğinde bir ölüm haberini paylaşıyoruz. Yani kutluyoruz. Bir hain öldü. Öyle büyük bir hain ki ülkemizde hainlikte çığır açtı. Dini kullanarak, halkı yanına alarak, iktidarı etkileyerek, eğitimi mahvederek, yani ülkeye yapılabilecek bütün kötülükleri en üst düzeyde yapan bir hain öldü. Siyaseten, eğitim olarak işte devleti ele geçirerek adaleti, askeri, ihaleleri, soru çalmalarını vesaire biliyorsunuz. Bilmediğiniz din konusunda sizi nasıl kandırdığı konusu. Fethullah Gülen Kalp İbresi diye bir kitap yazdı. Burada sahte dinin 4 kuralını ortaya koydu. Diyor ki dinin kaynaklarını anlayamaz insanlar. Yani Kur'an'da okusan, Risale-i Nur'da okusan anlayamazsın. O yüzden boşuna çaba sarf etme, biz anlarız size anlatırız diyor. Birinci kural bu. İkinci kural, kitabı anlasanız bile kitabın bir geri planı vardır. Gaybi bilgi, onu da biz biliriz diyor. Kitabı anlamak bile dini anlamak değildir diyor. Yani insanların dini anlamasını engelliyor kendi sahte dinini öne çıkarmak için. Ardından şefaatçi olduğunu, yani dini anlatan, gaybi bilgiyi bilen seçilmiş insan olduğunu ve şefaat edeceğini söylüyor dolaylı olarak. Bütün tarikat liderleri de böyle söylemez mi? Son olarak da kaderciliği savunuyor. Diyor ki yaratıcı sizi kötülüklerle dener, kötülüğe sabredip sabretmediğinize bakar. O yüzden diyor kötülükler karşısında diyor boynunuzu eğin diyor, itiraz etmeyin diyor. Kötülüğe karşı mücadele etmeyin diyor. Bakın bu birçok sahte tarikatlar tarafından da kullanılan 4 kuraldır. Sahte bir din ortaya koyan bu hain insanı en çok etkili hale getiren sizi dini duygularınızı kullanarak kandırmış olmasıdır. Alnı secdeye değer diye bu adama itimat ettiniz. Bu adam ülkeyi mahvetti. Bu adam bir sürü kötü alışkanlığını topluma yaydı. Şu anki iktidar da ondan esinlendi ve birçok onun yaptığı kötülük hala devam ediyor. Bu zihniyetle mücadele etmemiz gerekiyor. Bizi izlemeye devam edin.